Günaydın dostlar. Hadi Yoda, hadi Yoda. <laughs> Günaydın dostlar. Şimdi bugün Frejus'tayım. Hani dedim ya size dün geleceğim diye. Burada böyle beni arkadaş evinde ağırlıyor. Şimdi beraber buranın lokal bir pazarı var. Oraya gidiyoruz. Size de orayı göstereceğim. Yoda, Yoda da evin köpeği. <laughs> Why? What is the problem? <laughs> Anything.
No walk today.
Ha, yeah.
<laughs>
Bak yürümek istemiyor, gitmek istemiyor, duruyor abi. <laughs> Lazy. Abi arabaya bak ya. Bunlar da böyle bir değişik bir modifiye hastalığı var. Özellikle bu Güney Fransa'da. Bu Taksi filmini izlemişseniz eğer bilirsiniz, böyle Marseille'de geçiyor da, Marsilya'da. Öyle ilginç bir film yani. Bence eğer bu bölgeyi en azından filmlerde görmek istiyorsanız Taksi diye bir Fransız filmi var. Onu kesin izleyin abi. <laughs> Bak burası da arkadaşlar böyle Frejus'un Old City'si, yani böyle eski şehri. Buralar böyle hala korunuyor. Böyle Fransa'da ve Avrupa'da özellikle e, eski kasabaların hala böyle merkezleri olduğu gibi duruyor. Onun çevresine de bazen modern binalar yapılıyor. Ama hala böyle eski merkezi koruyorlar yani. Çok ufak bir yer olsa bile, bak yine burada su var. Çok küçük bir yer olsa bile hala böyle koruyorlar yani. Bence bu çok güzel bir şey. O yüzden Güney Fransa'da, gerisi hakkında yorum yapamam. Ama Güney Fransa'da böyle sokakları gezmek her kasabada bile çok zevkli bir hale geliyor. Abi ağaca baksanız, asırlık. It is amazing tree. The tree is amazing.
Yeah.
Bayağı yaşlı bir ağaca benziyor ya. Is it bazaar?
Yeah.
Aha. One day every week?
Um, today.
Two days. Ha?
Uh, today and uh, Saturday.
Saturday, okay. Ha. Bak cumartesi ve bugün kuruluyor. Bugün de çarşamba. Yani çarşamba ve cumartesi günleri böyle bizim Türkiye'deki gibi pazar açıyorlar burada. Böyle de birçok şey bulabiliyorsun. Şaraplar falan var. Fransız şarapları. Şuna bak.
Bizim Yoda'nın hiç tanışası yok ya başka köpeklerle. Başka köpekler Yoda'nın peşinden koşuyor, Yoda'nın umurunda değil. <laughs> Bak bu da kasabanın bir başka eski kilisesiymiş. Böyle tarihi kilise. Abi çok güzel pazarlara bak. Böyle peynirler. Böyle bak bunların hepsi domuz eti. Bunlar böyle salamlar. Bunları böyle bizim pastırma gibi yiyorlar çiğ çiğ. O çilekçi abi var. What is this in uh, French?
Fraise.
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 Ah, okay. O bak deniz ürünleri yapıyorlar burada böyle. İnanılmaz. Çok iyi ya. It's amazing.
Yeah. And today is a small market.
Ha.
Uh, Saturday is big, big market.
Ha, okay. In my hometown, there is a big market on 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 Fridays, one one times every week, which is too famous in Turkey because organic.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Yeah.
And this, you have a um, good place for for uh, visiting.
Uh-huh.
Cloître. Uh, it's the same of uh, monastère.
Ah, okay.
It's the same.
Ah, okay. Wow.
And up
Bak burada manastır varmış böyle. Hmm.
inside in
Ah, okay. The like garden.
yeah
Uh-huh. Expositions, concert. Ah, okay.
yeah inside uh, summer you have a concert, uh, exposition,
Uh-huh. Ah, wow. Okay.
and um, in start of summer you have a, a yeah you have a festival of theater, and uh, inside you have a
Uh, can I look at that? Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Wow. Everything. <laughs> Yeah.
yeah.
Baksana abi bizim aynı Akdeniz pazarları gibi ya ortalık. Abi kuru yemişler, kajular, cevizler, fındıklar, her şey, zeytinler. Çok iyi ya. Bu Akdeniz, çok Akdeniz çok farklı bir yer ya. Bu Akdeniz kıyılarından şaşmayacaksın abi hiçbir zaman.
Bonjour.
Bak burada da bira var. Yok abi Akdeniz kıyılarından şaşmayacaksın. Gel bu Frejus'ta yaşa. Harika bir yer ya.
<laughs>
<laughs> Bak burada da böyle o bak ilginç ayırmışlar.
Oğlum tezgahı çok güzel yapmamışlar mı ya? Baksana. Böyle çizgi çizgi çizgi. Şimdi reisle ayrıldık. Ben biraz tek gezeceğim. Etrafa bakalım bakalım ne var ne yok. Yine böyle bak pazar. on, on euro bir tane şemsiye otomatikmiş. Bunlar da on euro. Bunlar on beş euro. Abi herkesin köpeği var ya. Yani köpekler şey gibi olmuş burada. Böyle statü şeyi gibi olmuş. Herkes köpek yarıştırıyor. Bizde her, her yer, her yer köpek. Ben sokak köpeklerini daha çok seviyorum. Bak burada da bir sabun iki buçuk, beş sabun on euro. Bunlar ev yapımı. Şurada turizm ofisi var. Hadi gelin turizm ofisine de girelim. <laughs> Çok zevkli ya. Hava da çok iyi. Baksana böyle kısa kolluyla geziyorum. Ne üşüyorum ne terliyorum. Böyle tam ayarında bir hava var yani. Abi turizm ofisine bak, kasabadan daha büyük. Tourist Information. Galiba. Bak buranın dergisi bu da galiba. La Magazine April iki bin yirmi üç. Buranın magazin dergisiymiş Nisan iki bin yirmi üç için. Bir harita bulamadık ya. Merci. İyi. Bak bu da City Map. Bak bir numara şurada şey var. Antik tiyatro var. Kolezyum gibi. Yok şurada antik tiyatro var. İki numara, birde de arena var. Bildiğin gladyatör dövüşlerinin olduğu bir arena var. Bu bire gideriz. Güzel ya, böyle eski bir işte hem sahil kasabası hem de böyle eski bir Roma kasabası. İlginç bir yer yani. Biz şu anda buradayız bak. Burası Tourist Information. Şurası arena. Şurası Roma sütunları. Şurası da tiyatro. Turist Info'dan sonra da yine pazar gezmeye devam. Bir açım ya, bir yemek yesem iyi olacak. Pizza mizza bir şeyler olsa.
Şimdi <laughs> inanılmaz kibar insanlar Fransızlar. Ee, böyle hani bir yere giriyorsun, hoş geldin, merhaba nasılsın? Çıkıyorsun, bay bay, yani bu fix, şaşmaz. Sonra mesela böyle trenlerde bilet kontrol edenler herkese merhaba nasılsınız, işte iyi misiniz gibi soruyorlar. Böyle düşünsene bir vagonda yüzlerce insan var. Hepsine merhaba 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 diyorsun falan. Bununla ilgili de önceki kaldığım adam şey demişti. Fransızlar çok e, iyi insanlar, kibar insanlar ama birazcık aptallar. <laughs> Birazcık aptallar demişti. Yani burada sokakta kavga görmen falan imkansız. İnanılmaz kibarlar, agresif insanlar değiller. Yani çok ilginç ama çok tatlı bir şey yani. Böyle kendini güvende hissediyorsun. En azından toplum bile biraz böyle safe yani, hani tatlı bir alan. Öyle söyleyeyim, güvenli yani. Mesela bunu Almanya'da göremiyorsun. Almanya bunun bence tam tersi. Agresif değiller ama e, kibar da değiller, tatlı da değiller, sempatik de değiller. Yani bu genel olarak toplumun kültüründen bahsediyorum. Böyle pek de hani hoş geldin, nasılsın, iyi misin demezler. Böyle pek güler yüzlü takılmazlar. Yani Bavyera'da olabilir ama Batı Almanya'da öyle değildi. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Bunu da iki ülkenin farkı olarak görebiliyorsun ama burası Akdeniz kıyısı, orası değil. Akdeniz toplumları genelde daha bir relax oluyor. Evet, bu benim kahvaltım. Espresso abi ve bir de buna ne diyorlardı unuttum ama böyle ekmek üzeri pizza gibi. Abi çok tatlı insanlar, giriyorsun bak İngilizce konuşmuyor değiller. Bonjour diyeceksin önce, sonra İngilizce konuşacaksın. Yani adamlara bir yani Fran- Fransızca bir selam vermen gerekiyor. Ve çok sempatik, çok tatlı insanlar yani ben şok oluyorum. Eskiden daha ön yargılıydım böyle Fransa'ya ve Fransızlara karşı. Ama gezdikçe bu ön yargılarım kırıldı. Hadi şimdi bunu yiyelim bakalım nasılmış. Şimdi espressomuzu attık şeyimizi, şekerimizi karıştıralım. Ah, bayağı sert. Çatal bıçağımız var. Şimdi abi keselim bunu. Pek de kesilmeye niyeti yok gibi. Üzerinde böyle cheddar var. Peynir var. Kekik var, salça var. Güzel yani. Espresso bir buçuk euro, bu da beş buçuk euro, yedi euro toplamda.
Baksana abi, böyle bir ortamda oturuyoruz. Bak şuradaki abla, konuşan abla abi doksan yaşında. İkinci Dünya Savaşı'nı bile görmüş ya. İnanılmaz bir şey. İşte bu yüzden Couchsurfing çok güzel bir şey. Böyle oturup konuşup sohbet edebiliyorsun.
Il filme? Hein? Il filme?
Yeah. Camera. <laughs> Yeah. <laughs> Friends. <laughs> Yeah. <laughs> Yeah. Salute, right? Salute. Yeah. Yeah.
Chin chin.
Yeah.
Chin chin.
Chin chin. Yeah. Chin chin.
Avec Milou, allez.
Chin chin. Chin chin.
Milou à la télé. Jap,
Jab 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 jabs also.
Chin Chin, Chin Chin, China, Jap Jap, Japan.
Aha. Aa, jab jab Japan. Okay. <laughs> Evet, şimdi eve dönüyorum arkadaşlar. Frejus'un ilk günü böyleydi. Abi çok tatlı insanlarla oturdum ya. Yani gerçekten onlarla beraber oturmak çok iyiydi, böyle gerçek bir Fransız ortamı. Öyle, şimdi yine Yoda ile beraber eve gidiyoruz. Bak Yoda da yürüyor. Hadi yine abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Böyle değişik değişik yerlerde, lokal lokal yerlerde farklı farklı hikayeler, hayatlar göstermeye devam edeceğiz. Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay. Hadi Yoda'nın da selamı varsa bak. Kıvırta kıvırta gidiyor. Hadi bay bay. <laughs>